Mira sizi çok seviyor öğretmenler.
Gününüz
kutlu olsun.
Siz varsanız çözüm var, biz de sizi, sizi tutuyoruz ve sizi çok seviyoruz.
Tatlarımız ve muhabbetimizin harikalığı kadar Türkçe dersimiz de harika. Düz mantıktan siz de harikasınız hocam. Sizi seviyoruz.
Dersimize gelmediğim gün sanayiye gitmişimdir Aylin Hocam. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Bizim için tatilinizden feragat ettiğiniz için ne kadar teşekkür etsek azdır. İyi ki varsınız Gülcan Hocam.
Hayatımızda fiziği hiç bu kadar severek ve sevdirerek anlatan, gündelik hayattan örnek veren öğretmenimiz olmamıştı. İyi ki varsınız.
Yakışıklı denince akla hemen onun adı gelir.
Gültekin Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Bir sıkıntı.
Öğretmenler Günü, Öğretmenler Günü kutlu olsun. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Buradan güzel öğretmenlere selam olsun.
Bu zorlu yılımızda bizim yanımızda olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Muhteşem Üçlü'den daha muhteşem.
Ekvatordan daha sıcak. İyilik iki kadar sahiplenici.
Sıfır tane ikinin bir etmesi kadar inanılmaz.
Filozoflardan daha bilge.
İstanbul'un fethi kadar kutsal olan öğretmenlerimizin
Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Fizik, kimya, biyoloji,
Türkçe, matematik, geometri.
Bu zorlu süreçte
bize destek olduğunuz için teşekkür ederiz.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Bütün öğretmenler baş tacıdır.
Bütün öğretmenlerin
Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Kutlu olsun.